Kıymetli kardeşlerim, İslam'a göre emek, helal kazanç ve alın teri mübarektir, mukaddestir. Müslüman bir taraftan dünyasını kazanmak için, diğer taraftan da ahiret için hazırlık yapmak durumundadır. Alın teriyle yetinen, yaptığı işle bir değer üreten ve bu üretimle kendine, ailesine ve ülke ekonomisine fayda sağlayan bireyin hayatı aziz kardeşlerim anlamlı ve değerlidir. Kıymetli kardeşlerim, tembellik çalışmanın önündeki en büyük engeldir. Kişinin çalışma azmini köreltir. Onu miskinleştirir ve başarısızlığına sebep olur kıymetli kardeşlerim. Peygamberimiz el emeğiyle geçin, geçinme imkanı varken dilenenlerin, bu şekilde mal biriktirenlerin cehennem ateşi talep ettiklerini ve bu yüzden uhrevi cezaya düçar olacaklarını bize bildirmektedir kıymetli kardeşlerim. Onun için insanlar yardım ve ihsanda bulunurken aziz kardeşlerim, gerekli araştırmayı mutlaka yapmamız gerekiyor. Güvenilir kimselerden ya da bu işlerle uğraşan vakıflardan yardım almak, işte bulunduğumuz mahallelerde, bölgelerde yetkili kişilerden araştırmasını yapmak. Bu da aynı zamanda bizim sorumluluğumuzdadır. Yani bölgemizde fakir insan varsa bunu araştırıp bulmak bizim sorumluluğumuzdadır. O fakir bizi bulmayacak. Biz onu bulacağız kıymetli kardeşlerim. Ama böyle bir araştırma yapmamız lazım. Böyle bir araştırma yaptıktan sonra o yardımı ihtiyaç sahibine doğrudan ulaştırmak için en emin yolu seçmemiz gerekiyor, gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Bunu böyle yapmamız lazım. Ki istismarların önüne geçebilelim.